Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sen Ağlama İstanbul dizisinden final haberi mi geldi? İlk olarak dizinin cumartesi gününe alındığı haberi ve ardından dizinin sekizinci bölümde final olacağı haberi gelmişti. Sonradan gelen habere göre ise cumartesi gününde iyi oranlar elde ederse dizinin ikinci bir şansı olduğu yönünde haberler geldi. Dizi açısından bakacak olursak salı gününde iyi başlamamıştı. Sonrasında dizilerin ara verdiği bir haftada yılbaşı arasından iyi döndüğünü görmüştük dizinin. Sonrasında ise sürekli bir düşüş yaşadı ve kanal için aldığı yeni oranları yeterli olmadı. Dizi cumartesi gününde izleyiciyle buluşacak. sekizinci bölümde bir final olacağı haberi var. Ama dediğim gibi cumartesi günü alacağı oranlar dizinin kaderini belirleyebilir. Dizi açısından bakacak olursak bence cumartesi günü çok dizi denediler ama neredeyse çok fazla iyi oranlar da görmemiştik. Bakalım dizi ikinci bir şansı kullanabilecek mi? Yoksa sekizinci bölümde ekran macerası bitecek gibi görünüyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.